Selam arkadaşlar, ben Ersin Çakı, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Area F2 oyunu çıkmıştı biliyorsunuz. Area F2 oyununa göz atacağız ama Area F2 oyununu tamamen klavye mouse kullanarak oynayacağız arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi ben şöyle bir oyuna başladım. Ben bu arada oyunun mantığını çok bilmiyorum arkadaşlar ama yine de sizlere bunun klavye mouse'la nasıl oynadığımı göstermek açısından bu videoyu çekiyorum. Area F2 oyununun indirme linkini de açıklamalara koyacağım. Oradan Android iOS cihazlarınıza ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Ben şu anda iOS kullanarak oynuyorum bunu arkadaşlar. Ve oyunun mantığını çok fazla bildiğimi söyleyemem. O yüzden ölürsem hani ya da kazara bir şeyler olursa kusura bakmayın arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Bakın. Bakın çok rahat bir şekilde sadece klavye mouse kullanarak hiçbir şekilde ekrana dokunmama gerek bile kalmadan ben bunu çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tabii ki ekrandaki her butona istediğiniz tuşu klavyede atayabiliyoruz. Hem de bunu sadece arkadaşlar şununla yapıyoruz. Gamesir X1 ile. Klavye mouse için benim burada kablosuz klavye mouse'um olduğu için bakın kablosuz arkadaşlar. Logitech'in bir kablosuz klavye mouse şeyi var. Böyle seti var. Ben bunu sadece alıcısını şuraya takarak tamam taktım. Bu kadar. Yaptığım tek şey bu arkadaşlar. Ama siz isterseniz kablolu da kullanabilirsiniz. Yani klavyeyi buraya, mouse'u buraya veya mouse'u buraya, klavyeyi buraya da kabloyla da bağlayabilirsiniz. İlla kablosuz bir klavye mouse'a gerek yok arkadaşlar. Yani onu demek istiyorum. Bu şekilde ben oynuyorum tabii ki. Şimdi bağladım ve görmüş olduğunuz gibi bu arada Rainbow Six Siege'e benziyor bu Area F2 ama ben Rainbow Six Siege'i de hiç oynamadığım için oyunun mantığını gerçekten çok fazla bilmediğim için arkadaşlar çok sıkıntı olabilir size gösterme açısından. Şimdi bunu istersen ben ekranım küçük geliyor diye düşünebilirim. Hemen istersem monitörüme aktarabilirim veya işte arkadaşlar şeye aktarabilirim. Nedir onun ismi? Televizyonuma veya monitörüme görüntüyü kablo yardımıyla aktarabilirim. Bu şekilde de oynayabilirim. Zaten görüyorsunuz. Bu arada sesini de kısmak istedim ama evet, kumandası <laughs> yanımda değil herhalde. Bu şekilde biraz gösterim en azından. Monitöre aktardığımızı gördünüz. Ekranda oyunun görüntüsü monitörde var. Yani bu kadar. İstersen bu şekilde de oynayabilirim arkadaşlar. Ama ben hemen hızlı bir şekilde bunu geçtim arkadaşlar. Telefonu geçtim. Eğer bir tabletiniz varsa Android, iOS fark etmez. Ben de burada iPad Pro var. Hemen iPad Pro'ya geçiyorum. iPad Pro'nun görüntüsü de çok ekran olarak çok büyük olduğu için arkadaşlar klavye mouse'la çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Ben bu arada arkadaşlar şunun Bluetooth'unu kapatıp bunun klavye mouse'un bağlanmasını sağlayacağım. Onun için ayarlarından Bluetooth'u açmam lazım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki şu cihaz yani Gamesir X1 Bluetooth ile şeye bağlanıyor. Telefonunuza bağlanıyor. Onu da söyleyebilirim. Evet, şimdi buradan start diyelim. Bir alıştırmaya girelim arkadaşlar. Alıştırmaya girmek istiyorum. Mesela şöyle okey diyelim. Tamam, alıştırma kısmına girdim. Görmüş olduğunuz gibi tablet ile de çok rahat bir şekilde oynayabilirim ben bu oyunu. Klavye mouse takarak. Tabi tabletin ekranı telefonun ekranına göre çok büyük, devasa olduğu için sıkıntısız oynayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Oynayabilirim arkadaşlar. Bu arada tabii ki tuşları da tuşları bir dakika. Tuşları yapılandırmamız gerekebilir arkadaşlar. Connect diyelim, bağlandı. Game mapping tamam. Save, download, close tamam. Şimdi arkadaşlar tabii ki uygulaması var bunun, biliyorsunuz. Tekrar bağlanmamız gerekiyor. Bu arada gerçekten ana lobiye dönme tuşu yok. Oyuna bağlanmışsanız bir kere oynamaya başlarsanız oyun sizi sürekli her girdiğinizde kaldığınız yerden sanki başlatıyormuş gibi. Yani bir takımdaysanız o takımla devam ediyorsunuz. Yani hiçbir şekilde lobiye dönemiyorsunuz. Çok saçma geldi bana. Ben gerçekten dönemiyorum lobiye. Bakın tamam. Tamam. Şimdi oldu. Tamam. Evet arkadaşlar. Oyunun mantığını bilmediğim için çok fazla ben arkadaşlar yani o yüzden nedir ne değildir çok bilemiyorum yani işin açıkçası. Evet. Şimdi gidelim. İlerleyelim. Tableti de gördünüz. İstersen ben tabletimi de hemen monitöre, ekranına aktarabilirim. Hiç sıkıntı yok. Şimdi gelecek. Evet. Şimdi gelmesi lazım. Geldi. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Allah, bir dakika. Ha, bu alıştırmaydı lan, pardon. Alıştırmaydı. Evet, alıştırma kısmında oyunun mantığını çözebilirsiniz arkadaşlar genelde. Evet, hadi. Allah, buradaymış. Saklanıyormuş. Bak gördünüz mü? Alıştırma da olsa bu şekilde. Tabii monitörlere de bakabiliyoruz. Şuradan. Ben bunlara tuş atamadığım için arkadaşlar, yani her birine tuş atamadığım için siz isterseniz ama eğer Gamesir X1 kullanıyorsanız istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Yani şeye gerek yok. Ben buradan bazen dokunuyorum ama dokunmaya gerek yok, ekrana dokunmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bir de mouse'unuzun ekstra tuşları olursa üstünde onlarla da çok rahat bir şekilde geçişler yapabilirsiniz. Mesela ikinci silaha geçelim.
Görmüş olduğunuz gibi mükemmel ötesi. Area F2'yi bu şekilde oynayabiliriz arkadaşlar, sıkıntısız. Ama dediğim gibi tableti çıkarıyorum. Bunu kapatıyorum ve bağlantısını da, Bluetooth bağlantısını kesip telefona dönüyorum. Bluetooth'u kapattım. Tamam. Şimdi bunu bir kenara kaldırdım. Tekrar telefona dönüyorum arkadaşlar. Ben buradan Bluetooth'u tekrar açmak istiyorum. Bluetooth'u açtım. Bluetooth bağlanacaktır muhtemelen hemen. Bir dakika. Evet, tamam. Bağlandı. Tamam, bağlanmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Hemen oyunumuzu da açalım. Bunu da pozisyonunu ona göre ayarlayabiliriz istediğimiz gibi. Şöyle stand. Yani bu kadar. Hepsi bu kadar. İstersen tabii ki şarj da bu monitörü aktarmak için görüntüyü HDMI ile arkadaşlar. Şarj cihazı da bağlayabilirim istersem. Şarj ederek de çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Mesela Rocky'ye diyelim. Bak, ana lobiye dönmüş. Herhalde uzun süre bağlı kalmayınca ana lobiye atıyor bir süre sonra arkadaşlar ama neyse, tamam, çıkalım. Buradan Rocky diyelim, start diyelim. Bir tane oda bulsun ya da takım bulsun kendi kendine, bir bakalım, deneyelim. Bu arada arkadaşlar videomuza lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi ben klavye mouse bağlayarak çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Bu arada arkadaşlar bu Gamesir X1 cihazı sadece Area F2 veya PUBG Mobile gibi oyunları desteklemiyor. Bakın bununla ne kadar mobil oyun varsa, aklınızın hayalinize gelmeyecek ne kadar mobil oyun varsa istediğinize kontrol tuşları atayarak oynayabilirsiniz. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Bununla oynadığınızda Gamesir X1 cihazıyla, şu aparatla oynadığınızda, tekrar göstereyim. Bununla oynadığınızda klavye mouse takarak kesinlikle ban sebebi değil. Bakın kesinlikle değil. İkincisi arkadaşlar kesinlikle emülatör sunucusuna atmıyor sizi. Mobil sunucuya, mobil oyuncularla karşılaşıyorsunuz. Bakın bu %100 tecrübeyle sabittir. %100 kullanıyorum. Neredeyse 2 yıla yakın oldu. Yani 2 yıl olmadı ama ben bunu kullanalı 2 yıla yakın oldu arkadaşlar. Ban yemiyorum. Yani her oyuna giriyorum, rahatça oynuyorum. Call of Duty oynuyorum, PUBG Mobile oynuyorum veya başka oyunlar oynuyorum. Ban yemiyorum çünkü bunun ban bir sebebi yok. Ha, buna benzer aparatlar da bulabilirsiniz. Gamesir X1 olmasına gerek yok. Buna benzer satılan benzer başka ürünler de var ama ben şu ana kadar şunu söyleyebilirim. Gamesir X1 dışındaki diğer cihazları hiç tavsiye etmem. Yani onlar nasıl çalışıyor bilmiyorum ama yani Gamesir X1'i de bulmanız zor. Türkiye'de bulunmuyor neredeyse arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Türkiye'de Yani gerçekten bulamıyorsunuz Gamesir X1'i. Benden çok isteyenler oluyor. Bana sat, bana hediye et diyenler oluyor ama bu üründen elimde sadece bir tane olduğu için ben de kimseye vermek istemiyorum. Sonuç olarak ben bunu videolarımda kullanıyorum. Video çekerek kullanıyorum arkadaşlar yani. Videolarımda değerlendiriyorum. Tekrar monitöre bağlayabilirim. Evet, bağlayabilirim. Ses monitörden çıkacak tabii ki. Orada biraz karışıklık olabilir. Ses karışıklıkları.
Find the target location and protect the target in the battle phase.
Evet, zaten sesi direkt algılayabiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Area F2 oyunu. Sadece Area F2 oyunu değil, bütün oyunları çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Tabii ki ben bu arada arkadaşlar şeyler arası geçiş yaptığım için, tablet ve telefon arası geçiş yaptığım için bunun uygulamasına bir kere girmem gerekiyor. Çünkü tuşlar karışmış. Connect, bağlandı. Tamam, herhalde ondan sonra devam edebiliriz. Yok, bir kere keymapping'den kayıt etmem lazımmış arkadaşlar. Şuradan save diyelim. Tamam. Tamam, şimdi geçebilirim. Şimdi geçebilirim. Evet, geçtim. Şimdi rahat şekilde çalışacaktır. Evet, sıkıntısız. Burada kim ölmüş? Yani ben oyunun mantığını çok bilmediğim için arkadaşlar gerçekten, yani aslında uzunca oynasam bilirim ama buna zamanım olmuyor.
Target location found. Target is under contention. The target is no longer protected.
Gerçekten zamanım olmuyor. Ekrana da bakabilirim. Bak kamera. Kameraları yok etmek lazım, şart. Ya nerede bunlar? Neredesiniz lan? Piyasada adam yok. Belki de ben yanlış bölgedeyim, bilemiyorum.
Yani işte oyunun mantığını bilmediğim için arkadaşlar çok fazla. Rainbow Six Siege. Yani ben aslında Rainbow Six Siege'i de oynamış biri değilim. Ve o yüzden oyunun mantığını çözmekte ben çok zorlanıyorum işin açıkçası. Ha, oynayanlar, daha önce Rainbow Six Siege bilenler biliyordur. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.